Amına koy, am amına koy, am am amına koy, am amına koy, sikerim amına.
Mal ya hani aranızda bir şey seri yani şey.
Ne diyorsun Emrecan?
Ne diyor ya?
Lan Skype'tan yazıyorum bak, Skype'tan yazıyorum bak.
Yaz.
Bakalım bakalım ne diyor.
Okumayın ha.
Ahmet.
Hı.
Diğer çaldıklarını unuttum ne var?
He Hakan onu, Hakan zaten ona <laughs> Ahmet'in ağzına
He şey kahraman kapışmaları mı?
La işte ne söyleme diyorum değil mi?
He ne bileyim oğlum ben.
ya ona da bir şey diyemem, evet Hakan
Gel aşağı. Bizim, bizim a, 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 ilgimiz yok olayla. İbo'yla yani.
yani aynen bizi karıştırma, boş vermeyeceksin sen ya. Şeye bakalım biz bu Ahmet'le İbo'nun olayı şu anda.
Hayır o yüzden söylemeyin dedim. Söyleme.
Ne demek istiyorsun İbrahim daha?
Ahmet iyi oyun olayı da Ahmet iyi, iyi kıvırıyor. kıvırıyor. Ya vallahi ne desem cevabı var çocuğun, ne diyeyim? Her şeye çok iyi cevap veriyor.
Ya, yani İbo neyse aga.
Ha.
Sen haklısın aga harbi yani süpersin.
Ya Ahmet sen haklının haksızın kim olduğunu biliyorsun ama kimseye yansıtmıyorsun.
Yani ne gibi yansıtmıyorsun İbo yani ona bakarsan yani e, şu anda açık.
Ben haksız olsam mal gibi demem zaten haksızım diye. Ya da sen haksız olsan demezsin haksızım diye. Burada tabii ki de kıvırmaya çalışıyor.
Hmm, kıvırıyorum aga dansözüm ben.
Tamam. Dansözsün tabii. Video başlıklarını da görüyorsun. Millete ya izleyicileri bir kere yanlış yönlendiriyor. Videoda bak, videonun başlığı kız gözümün önünde soyundu.
Tamam tamam.
Evet video, video tamamen izledin mi sen o videoyu tamamen izledin mi?
Videoyu açıyorum. Ya kız itemlarını atabilir. O zaman ben bir daha hesap...
Yani
Heh, anlat.
evet anlat sen çok konuştun.
Ya anlat anlat.
Ben, ben sana söz veriyorum sen anlat.
Tamam. Videolarına koyduğun videolarına koyduğun başlıklar videonun içiyle alakalı mı?
Ahmet çok çekici galiba.
Evet. İç, içer, içi, o videonun içinde olan şeyler bunlar.
Ciddi misin?
Evet. Ya da oradaki kız geldi önümde itemlerini çıkardı yani.
Öyle, bazen bir başlık koyuyorsun Ahmet. Mesela hani oraya neredeyse Minecraft yazmayacağım. Mesela şöyle. E, İbrahim videoda sıçtı ve Buğra öldü ve Emrecan kustu ve altıma sıçtım. Her şeyi sığdırıyorsun.
Ee, bu, bu, bu tarz bir sığdırmış olduğum bir video var mı yani bu beşli combo yaptığım?
Vardı.
Beş <laughs> Abi çok iyi ya.
<laughs>
İbo, e, şunu da sana söyleyeyim. Açıkçası bir dakika, bu sefer söz sırası bende olsun. E, sen mesela gitsen oraya, e, ben sürekli sıçıyorum videosu, videoda bilmem ne yapıyorum videosu yazsan açıkçası benim umurumda olmaz. Şu yani e, senin e, kişiliğinle alakalı. Mesela senin kişiliğin, örnek veriyorum, o tarz şeyleri seviyorsundur. O tarz şeyleri beğeniyorsundur. O tarz şeyleri yaparsın. Ben bu tarz şeyleri beğeniyorum. Bu tarz şeyleri yapıyorum ve bu tarz şeyleri de hani yapmaktan hoşlanıyorum yani. Ben video çekmem hoşlandığım, hoşlanıyorum yani bu tarz şeyleri yapmaktan abi.
Bak.
Yani bunun açıklaması olamaz ki. Yani illa o başlığı yaptı diyor o kişi yani.
Ah. Oğlum bak mesela benim bir tane videom var. Milattan önce kalan harita diyor. O, o harita mesela gerçekten milattan önce yani. Ben...
Ahmet bunun özetini diyeyim mi?
Lan gülüm lan.
Şöyle bir şey diyeyim ben abi, bir de araya alt yazı geçeyim.
Bir şey diyeyim sonra sen de Hakan.
Heh.
Ha Ahmet, senin tarzın milleti kandırmak, benimki de gerçekleri ortaya koymak. Bu yaptığımızın iki bu. İki.
Şu anda sadece şu anda dediğin senin dediğin kelime bu.
Bir de
Beyler yalnız dolanıp dolanıp aynı konuya geliyorsunuz.
bir dakika abi, şunu söylemek.
Harbiden baydı yani.
Lan bir sus, bir sus diyeceğim.
Bir sonuca varın ya.
Bak şimdi. Zaten YouTube'da şöyle bir e, yeni bir kural geldi. İnsanları aldatmaya yönelik başlık koyarsan zaten YouTube zaten direkt ihtar atıyor abi. Öyle de bir şey geldi, onu da söylemiş olayım yani.
Ne atıyor? Ne atıyor kanka?
İhtar, ihtar.
Sen ne oğlum? Ramazan'da mıyız ama?
İftar, iftar.
İhtar, ihtar abicim, uyarı veriyor.
Eğer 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 kötü videolar çekersen yani yanlış şeyler yaparsan YouTube zaten kendisi ilgileniyor demek istiyor yani.
İhbar o, ihbar, ihbar.
Ya atıyorum şöyle diyeyim abi sana.
Tamam ihbar o.
Ahmet mesela videoda sıçtım koyuyormuş ya başta. Videoda gerçekten sıçmadıysa YouTube çekiyor abi. Öyle bir şey var yani.
Ama bu videonun içeriğiyle de bağlı olan bir şey aga.
Ya onu bilmiyorum işte.
Gerçekten sıçtın mı sen Minecraft'ta?
Ha, hayır hayır benim demek istediğim o değil.
Allah'ını söyle.
Benim demek istediğim o değil. Zaten e, Ahmet sen bunu biliyor muydun?
Ee, evet biliyordum.
Böyle bir şey oldu.
Biliyorum.
Evet, biliyorsan o zaman koymamışsındır zaten. Koymazsın herhalde yani. Öyle de bir şey var. Yani bilmiyorum yani götün yemez zaten koyma yani. Benim yemez açıkçası.
Kanka izlenecekse yaparsın ya.
Beyler tamam.
Ha işte izlesene ya izle, izlenecekse cidden e, yapar yani. O, o
Bunları arasın.
Ama yani ama yani izlendikten sonra da kanalın kapandıktan sonra da bir önemi kalmıyor yani o izlenmenin.
orası var bir de olayın. Onu diyorum.
Ya orasını kim düşünüyor? Parayı alayım kanal kapansın.
Yani şu an senin düşüncen bence kötü yani.
Ya git işte. Benim düşünüyorum diyor.